Merhaba sevgili dostlar. Survivor oyuncularını anlattığımız kanalımızın yeni serisinin ilk konuğu, güçlü fiziği ve başarılı performansıyla izleyicilerin oldukça dikkatini çeken Almeda Baylan. Survivor'ın bu sezonki en iddialı yarışmacısı Almeda kimdir? Nerelidir? Kaç yaşındadır? Survivor öncesi neler yapmaktaydı? Gelin birlikte bakalım. Sevgili dostlar, videomuza geçmeden kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Abone olmanız bizi güçlü kılacaktır. Unutma, sen yoksan bir kişi eksiyiz. Reyting rekorları kıran efsane yarışma programı Survivor'da, bu sezon şüphesiz en çok dikkat çeken yarışmacı, Almeda Baylan'dır. Adaya adım attığı ilk günden itibaren güçlü fiziği ve hırslı yapısı ile rakiplerine gözdağı veren Almeda Baylan, Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde dünyaya gelmiş ve büyümüştür. İlköğretim ve lise eğitimini Kadirli'de tamamlayan Almeda'nın tam doğum tarihiyle ilgili kesin bilgiler mevcut olmamakla birlikte, bazı kaynaklarda Almeda Baylan'ın yirmili yaşların başında olduğu, bazı kaynaklarda ise yirmi beş otuz yaşları arasında olduğu öne sürülmektedir. Küçük yaşlardan itibaren sporla iç içe bir yaşam sürdüren Almeda Baylan, özellikle yüzme ve dalış sporlarına olan tutkusu ile bilinmektedir. Almeda Baylan, Antalya'da aldığı yüzme ve dalış eğitimleri sayesinde bu spor alanlarındaki yeteneklerini önemli derecede geliştirmiştir. Sosyal medya hesaplarından yapmış olduğu güzel paylaşımlar ile yarışma öncesi bile geniş takipçi kitlesi oluşturmayı başarmıştır. Park, çayır, fuar demeden özveriyle yarışmaya hazırlanmış ve hazırlık süreciyle ilgili görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşarak dikkatleri üzerine çekmiştir. Yedek kadrodan Survivor iki bin yirmi beşe katılan Almeda Baylan, adından en sık söz ettiren isimlerden biri haline gelmiştir. Gönüllü takımının kadın yarışmacılarının Almeda'nın yarışma başlamadan önce magazin sayfalarına Survivor ile ilgili bilgiler verdiğini iddia etmesi üzerine, Almeda Baylan belirli bir süre kadro dışı kalmış. Fakat medya ekibinin değerlendirmesi ardından yarışmaya tekrar dahil edilmiş ve yarışma boyunca güçlü fiziği ve hırslı yapısıyla oldukça dikkat çekmiştir. Almeda, yarışmaya dahil olmasının ardından şu ifadeleri kullanmıştır. Ben onlara düşman olmaya gelmedim. Bir tek Dilşah ile kavgam oldu. Bundan sonra mücadeleme bakacağım. Asla pes etmeyeceğim. Olduğum noktadan daha ilerisine gitmeyi düşünüyorum. Kadroya girdim ya, onun verdiği mutluluk var. Girdikten sonra çok mutlu oldum. Normalde çok eğlenceliyim. Her an delilik yapabilirim. Şu an küllerimden doğdum, dedi. Adada özellikle Adilhan ve Adem ile yaşadığı gerginlik, yarışmada büyük yankı uyandırmış ve yaşadığı gerginlikler yarışmacının beş ödül ceza alması ile sonuçlanmıştır. Almeda, kırmızı takımda yaşadığı gerginliklerin ardından mavi takıma geçmiş, bu geçiş onun Survivor kariyeri için bir dönüm noktası olmuş ve bu geçiş ardından oyunlardaki performansı giderek artmıştır. Şu an sergilemiş olduğu performans ile Survivor iki bin yirmi beşin en iddialı isimlerinden biri haline gelen Almeda, sizce şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi? Aşağıda görüşlerinizi sunmanızı bekliyoruz. Sevgili dostlar, Survivor iki bin yirmi beşte gösterdiği başarılı performansı ile dikkat çeken Almeda'yı anlattığımız bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve en önemlisi mutlu kalmayı ve mutlu etmeyi unutmayın.